Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz 1 adet kare plastik baharat kavanozu, 96 lira. Bayan, ayarlanabilir askı gri bej omuz çantası, 298 lira. Seramik, kahve fincan ve tabak seti, 510 lira. Evidea, soft masal runner, 299 lira. Camı, sıvı sabunluk tanesi, 100 lira. 24 parça 6 kişilik desenli yemek takımı, 2900 lira. Korkmaz, ayaklı kek standı, 550 lira. Ayaklı, meyve salata servis, cam sunum kasesi, 380 lira. İnce, belli çizgi dekorlu altılı çay bardağı, 249 lira. Acar, 24 parça 6 kişilik, porselen yemek takımı, 3200 lira. Şafır, 24 parça yemek takımı, 2560 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Karaca, Bone 24 parça 6 kişilik, porselen yemek takımı, 3100 lira. Karaca, 24 parça 6 kişilik, porselen yemek takımı, 2660 lira. Güral, porselen 24 parça 6 kişilik, bone yemek takımı, 2199 lira. Çift kişilik 4 parça pastoral, çiçekli yatak takımı, 450 lira. Altın dalgalı atıştırmalık servis tepsisi, 550 lira. Kek, pasta meyve standı, 188 lira. Dörtlü, seramik baharat seti, 489 lira. 6 adet, cam bardak seti, 350 lira. 1.7 litre, kapasiteli paslanmaz çelik elektrikli su ısıtıcı, 2 yıl garantili, 621 lira. 28 parça boha tohum boncuk seti toplamı, 147 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bayan, çiçek desenli balıkçı yak A elbise, 293 lira. Konforlu, otomobil boyun ve bel yastığı, 204 lira. Güçlü, siyah damperli cam yan sehpa, yuvalı sehpa seti, 370 lira. 2 adet, araba koltuk aralığı düzenleyici ve bardak tutucu, 175 lira. Bayan, baget çanta, 147 lira. Çift kişilik polar kalpli takımı, 366 lira. Katlanabilir, bambu sepeti, taşınabilir piknik sepeti, 170 lira. Elektrikli, araba ısıtma kupası, 264 lira. Karaca, 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 1980 lira. 4 katmanlı, tekerlekli sepet, 268 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim.
Rahat, sıcak falanel atkı battaniye, 241 lira. Kapaklı ve kaşıklı şık, Selanik şekerlik seti, 144 lira. 6 adet, kulplu şeffaf cam bardak, 428 lira. Ayarlanabilir, raflı iki kapılı, depolama dolabı, 1620 lira. 12 parça, lüks kahve fincanı seti, 444 lira. 16 parça, 4 kişilik altın kenarlı, porselen yemek takımı, 571 lira. Çift, kulplu zarif mor emaye, döküm tencere, 442 lira. Kapaklı, depolama kutusu depolama sepeti, 116 lira. Kapaklı, toz geçirmez kozmetik organizatör, 222 lira. Tahıl, saklama kapları seti toplamı, 99 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Fonksiyonlu masaüstü ofis, kırtasiye kovası tanesi, 180 lira. Bayan, rahat pul deri omuz çantası, 252 lira. 1 adet, plastik nem geçirmez, baharat kutusu seti, 180 lira. Duvar, rafı köşe duvar bölmesi katmanlı kitaplık, 734 lira. Çiçek, baskılı kumaş yorgan kılıfı seti, 428 lira. 7 litre, kapasiteli süzgeçli bahçe sulama bidonu, 273 lira. Ölçekli, krema hamur puding dağıtıcı, 229 lira. Güral, porselen 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 1915 lira. Bayanlar için 5 adet sade mat süt kahvesi renginde saç tokası, 150 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Yönlü kırmızı metal katlanır merdiven, 690 lira. Büyük, kapasiteli kozmetik çantası, 50 lira. Opal, paslanma çelik orta boy çaydanlık, 690 lira. Diki, baskılı yatak odası çarşaf seti, 293 lira. Erkekler için bahar yaz için bağcıklı, uzun spor pantolon, 245 lira. 1 adet, dokuma depolama sepeti, 143 lira. Plastik, düzenleyici fermuarlı ve saplı dayanıklı çanta, 224 lira. 3-4-5 katlı, taşınabilir depolama sepeti, 245 lira. Bayan, çiçek baskılı gömlek bağcıklı elbise, 176 lira. 3 adet, Nordik tarzı dikdörtgen çift kulaklı tepsi, 265 lira. Altılı, etiketli baharatlık döner baharatlık, 272 lira. Mavi, emaye tencere seti, 1085 lira. 10 adet çanta askısı, 79 lira. 5 adet, plastik saksı, 463 lira. 6 parça, katlanabilir tabure tanesi, 125 lira.
Bayan, düz renk omuz çanta, 390 lira. Emaye, tencere seti, 975 lira. Izgara, fırın tepsileri, 220 lira. Dikey, siyah çizgili 2 adet, seramik fırın kabı, 475 lira. Bohem, desenli nevresim takımı, 408 lira. 4 parça, 16 santim boyutuna mini set, 435 lira. Zarif, kaymayan güçlü tutuştu saç tokası, 120 lira. Klipsli, kapaklı cam gıda saklama kavanoz seti, 192 lira. 25 santim boyutunda ayaklı, sunumluk, 350 lira. Çiçekli, tavşan baskılı ultra, yumuşak yorgan, 544 lira. Çift kişilik boğa çizgili baskılı, nevresim takımı, 365 lira. 6 kişilik, altın yaldızlı beyaz fincan takımı, 327 lira. Üçlü, çelik paslanmaz saklama kabı 17-19-21 santim boyutlarında, 245 lira. Korkmaz, elektrikli çaydanlık 3 yıl garantili, 1860 lira. İnek, desenli polar battaniye, 373 lira. 3 parça, seyahat, arabası çantası, 1224 lira. 6 kişilik, 20 santim boyutunda, porselen, çukur yemek tabağı takımı, 614 lira. Kili, saplı pirinç makarna, sebze süzgeci, 179 lira. Lav tek parça, kapaklı saklama kabı, 93 lira. Yumuşak, rahat flamingo baskılı flanel battaniye, 248 lira. 12 parça, 6 kişilik cam çay takımı, 290 lira. Çelik, tencere seti 14-16-18 santim boyutlarında toplamı, 780 lira. 925 ayar gümüş halkalı küpe 151 lira. Bayan, şık bu deri omuz çantası, 150 lira. Pembe, porselen kupa seti, 125 lira. Lav 12 parça çay seti fiyatı, 115 lira. 18 parça, yemek takımı, 889 lira. Güzlü, cam kapaklı çelik mercan tencere seti, 600 lira. Çift yönlü, döküm bazlama, tavası otursa 34 boyutunda, 195 lira. Granit derin tencere, 32 santim boyutunda, 450 lira fiyatı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.